Allah'ın rahmetinden ümidini kesme. Bakarsın geçmişte inşallah olur diye dua ettiklerinin bir gün gelir de elhamdülillah oldu sevincini Rabbim sana yaşatır. Rabbim hakkında hayırlı olan her şeyin geçmişte inşallah olur dediklerinin elhamdülillah oldu şükrünü yaşatsın. Ama bazen de geçmişte inşallah olur dediklerimize bugün geri dönüp bakıp elhamdülillah iyi ki olmamış diyoruz. Öyleyse neymiş mesele? Biz bilemezmişiz, Allah bilirmiş. Sen hayır zannediyorsun, hayır bildiklerinde şer çıkıyor. Şer zannediyorsun, şer bildiklerinde hayır çıkıyor. Öyleyse niye gelecek endişesi yaşıyoruz? Hakkımızda neyin hayırlı olduğunu biz bilemiyoruz. Öyleyse bilen bir zata işi bıraksak, hasbunallahu ve ni'mel vekil desek, Allah ne güzel vekildir. Allah düşürmesin, mesela bir hukukla ilgili işin olduğu zaman ne yapıyorsun? Avukata vekalet veriyorsun. Niye? Kanunu, hukuku o iyi biliyor, sen bilmiyorsun. Onun bilgisine güveniyorsun. Tevekkül de Allah'ı vekil tayin etmektir. Allah'a güvenmektir aslında. İşini ona havale etmektir. Öyle insanı rahatlatır ki. Tabii ki bizler inşallah olur diye dua edelim, bir şeyleri isteyelim, arzu edelim. Cenab-ı Hak vermek istemeseydi istemek vermezdi. İstemek duygusunu vermiş, demek ki sonsuz hazineler sahibi vermek istiyor. Ama biz bilmiyoruz ahirette mi verecek, dünyada mı verecek? Küçük bir hasta çocuk düşün. Doktordan sırf paketi güzel diye bir ilaç istiyor. Doktor o ilacı ona düşünmeden futursuzca verir mi? Vermez. Faydalıysa verir. Zararlıysa, ona zehir olacaksa merhametinden ve hikmetinden dolayı vermez. Biz de Cenab-ı Hak'tan hakkımızda iyi olduğunu düşünerek bir şeyleri istiyoruz. Ama o Rahman ve Rahim bizi bizden daha çok seviyor ve biliyor. Fayda görmeyeceğimiz hayırsız bir şeyi bize nasip etmiyor. O duamızı da yok etmiyor. Bazı şerlerin define set yapıyor veya başka hayırların celbine vesile kılıyor.